Hayalimdeki şehir. Ben bir şehir hayal ediyorum. Varlığımı varlığına kattığım onurum. Özgür ve mutlu yaşadığım yer. Tertemiz, pırıl pırıl her yer. Her tarafında büyük bir ahenk, her şey hesaplı, planlı ve denk. Sabah başlamadan, vakitte seher, pırıl pırıl temizlenir her yer. Parklarında neşeyle oynaşır çocuklar, banklarda sevinçle bekleşir analar. Sabahları ise coşkulu işe giden insanlar, tebessümle birbirini selamlar. Benim şehrim şiir gibi ahenkli, hem de akıllı. Mahir insanları birbirinden hünerli. Bu şiir gibi şehir benim şehrim. Hayalimdeki şehir benim Şanlıurfa'm.